6, 47, 48, 49, 50. Aha burası! Vur kazmayı hayret!
Ya işareti unutursak?
Böyle işaret unutulur mu be? İki kavak ağacının arasındaki takkeli beyaz binanın önündeki top ağaca sırtını verdin mi, burnunun dikine 50 adım atacaksın, işte hazine orada!
Ya kolaymış be!
<laughs> Ya! Silkeleyin oğlum ben, iyi silkeleyin, hadi bakayım ha!
Dayan Himmet ağa, az kaldı.
Gayret Himmet ağa!
Siz etrafa bakın, gelen giden olmasın ha! Hayda! Ver bakalım çuvalı buraya.
Al Himmet ağa.
Hadi bakalım.
Himmet ağa, yanımıza 5 altın aldın, az değil mi?
Oğlum lazım olursa gelir gene alırız. Burası bizim bankamız.
He, bankaya bak!
Haydi bakalım. Doldurun bakalım çukuru. Hadi hadi hadi! Depilin depilin! Gelin şöyle bir bakalım. Allah, çok güzel oldu ya!
Hiç belli olmuyor değil mi çukurun yeri?
Çok güzel oldu canım, biz bile zor bulacağız.
Yok canım, işaretimiz var baksana!
Sana söyledim diye ağabeylerim çok kızdılar.
Nereden anlamışlar?
Boynunda altını görmüşler. O karı Ali Rıza'ya söyler dediler.
Peki sonra ne yaptınız?
<laughs> Biz de altınları gömdük.
Nereye?
Söylersem beraber kaçar mıyız?
Ya abilerim?
Hiçbirine belli etmeden gideriz. Altınlar da bizim olur. Ama Ali Rıza'ya söylemek yok.
Hepsi bizim olacaksa niye söyleyeyim, aptal mıyım ben? Hadi söyle, nereye gömdünüz?
İki kavak ağacının arasında beyaz takkeli bir bina var.
Ha?
Onun önündeki top ağacına sırtını verdin mi...
Bana bak karı!
Ne var?
Yarın sabah erkenden altınları alacağız.
Hey! Ya kardeşlerin?
Hiçbirine duyurmak yok. Sen de kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Ay!
Altınların hepsi bizim olacak.
Allah'ım Allah'ım, doğru mu söylüyorsun hayret? Şimdi altınların hepsi bizim mi olacak?
Tabii lan karı. Yarın sabahın erkenden gidip alacağız. Bana bak, öbür karılara bir şey belli etme.
İki kavak ağacının arasındaki takkeli bina, yürüyorsun, böyle dönüyorsun, 50 adım yürüyüp sırtını veriyor.
Ya altınların yerini bulamazsın?
<laughs> Bulamaz olur muyum ya, ben salak mıyım be? Saatlerdir işareti tekrarlıyorum.
Söyle bakalım.
İşte böyle sorunca heyecanlanıyorum, söyleyemiyorum. <laughs> Ama ben bulurum. Sen sakın öteki karılara bir şey söyleme, olur mu?
He, olur.
Altınları alınca çok uzaklara kaçalım.
Niye çok uzaklara?
Ağabeyim beni yakalar.
Ben seni saklarım.
Sen ağabeylerimi tanımıyorsun. Onlar altın kokusunu alırlar. En iyisi biz İstanbul'a kaçalım.
Yani şöyle şey, ben seni İstanbul'da yakalamaz mıyım?
Ağabey!
Altınları çalmaya gidiyordun değil mi?
Yo şeye! Ya, peki sen nereye gidiyorsun kazma yürekli?
Ben mi? Zaten en küçük kardeşim sensin. Seni çok severim. İkimiz kırışırız.
Ya, kırışırız, değil mi?
Saffet!
Emine!
Altınları alınca ne edeceğiz?
İstanbul'a gideceğiz, altınların hepsini afiyetle biz yiyeceğiz. <laughs> Ana! Gayret! Himmet ha!
Saffet!
Saffet ağa!
Ne tesadüf! <laughs>
Şimdi ne olacak?
Altınlar üçe bölünecek.
Yamuşsun, sen ye iç, şu akıllı kocana dua et. Aptalların hepsi uyurken altınlara biz konacağız. Erken kalkan kazanır.
Bok kazanır! Ben o kadar erken kalktım da ne oldu lan?
Himmet ağabey, sen misin?
He ya!
Gayretle Saffet de yanında mı?
Buradayız!
Anlaşıldı, altınlar dörde bölünecek. Hadi gelin kardeşler! <laughs> Allah!